Merhaba arkadaşlar. Bugün bir, iki, üç uzaya çık oyunu oynuyoruz. Şimdi alan bölgemizi uzaya çıkan ilk Türk olacağım arkadaşlar. Hemen dolduralım. Ya bu ne ya, paslanmış sanki şey. Böyle su dökmüşüz. Çilekler yok mu? Su döküyorsun sonra sonra böyle bir hal. O da onun gibi olmuş. Hmm. Ekonomik mi? Bu ne? Ekonomi mi ne? Ne? Arkadaşlar böyle basabilirsiniz. Dur. Heh. Böyle basıp konuşabilirsiniz, taktik. Bu arada bu bedava, onu diyeyim. İstediğiniz gibi öyle rahat takılabilirsiniz. Arkadaşlar yanımızda inşaat yapılıyor, ondan biraz ses gelebilir. Biraz duymazsanız sevinirim ama belki siz duymamış olabilirsiniz. Oh be, bir de sabah arkadaşlar, sabah çekiyorum. Daha yeni uyandım. Sesim fena. yüz olduğunda, altmış olduğunda çıkmak taktiği var. altmış. Bir de bakarız, uçarsın. Bu ne? Dur aktaralım. Aktarılmıyor. Hadi. Arkadaşlar hadi bir daha yapacağız. Daha dolmadı mı? Heh. Doluyor. Tamam. Basmayın arkadaşlar hiçbir şeye. Sonra geçin, dur buralarda bir şey olacak. Bak böyle. Böyle bir şeyler olacak. Aa, burası da neresi? Kedi fotoğrafı çektim. Ne alaka? Ne alaka? Neyse şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa, uçacaktık. Doğru ya. Uçalım. Uçmak en güzel bir şeydir. Dur ses gelmiyor. Heh.
Heh. Roket. Uçuyoruz. Uzay, uzaya çıkan ilk Türk. Ne mutlu yıllar. Ne mutlu dilerim size. Ee, ben çıkmadım. He, buna basıyormuşsunuz.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
He. Uzaya çıkan ilk Türk. O be, roketin bak. Yakıyor, yakıyor. Yetişemedim. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Shop, babakça, roket. Burada şey makin makinesi alıyoruz şunu. Neyse iki iki ve ay çeyriklik oldu. Çeyriklik. Şimdi hemen gidelim. Hmm, kaç yapalım? yüz yirmi. Arkadaşlar bir de roketler ne işe yarıyorsa arkadaşlar roketler tasarruf yapıyor. Yani bu roket yavaş gidiyor diye bir yerden sonra çok benzin harcıyor. Harcadığı için hemen bitiyor ama öbür roketler daha az benzin harcıyor. Böyle tasarruf oluyor. Öyle bir kavramı var. Onu demek istiyorum. Bir de hızlanıyor. Daha hızlı gidiyorsunuz. Size gösteririm. Bak şimdi altmış oldu, uçmayacağım. İş yapacağım. İlk uzay, daha uzaya çıkamadık ama. Bu ne be? Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne? Adamlar oyuna girmek için çan atıyorlar. <laughs> Sabahın köründe. Maşallah. <laughs> Artık gitme zamanı. Dünya. Sen ne? Bas diyor. Sen geldi. Basıyorum.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bastım.
Bak daha hızlı harcıyor arkadaşlar. Bakın. Daha hızlı harcadığı için hemen ulaşamıyoruz. Bak iyi ki yüz yapmışım. Korktum ama inmeliyim. İndim. Parkurda ne diyecektim? Arkadaşlar son parkurlarda ben yapıp geleceğim diyeceğim. Onu diyeyim. Arkadaşlar bir de bir tane daha bir şey gönderdim. Black in Story. Bunu akşam gönderdim. Daha gelmemiş. Şu an gelmemiş. Saatimiz sekiz kırk beş. Anladınız. Anladığınızca sekiz kırk beş. sekiz kırk beş. sekiz kırk beş. Şimdi buna bakalım. Bu neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Aa şeydi. Bunlar da aman dalmışım. Şurada yüzlükten alalım. Yüzlük. altmış beş. Şimdi, şimdi şundan da beş. Yüzlük kaç olmuş bilmiyorum. Eşit oldu mu? Olmadı. Aa, ne hemen roket almadı. Dur roket alayım bari. yüz lirayla. Heh, şunu alalım. <laughs> Tasarruf bir lira. Bir, bir lira kaldı. Arkadaşlar neden çok yavaş? Hemen hayat çok hızlı değil mi? Baksana ne ara sekiz olmuş. Ve neden ben daha noob'um? Bunu bilmiyorum. Bilmem ne gerekiyor. Aslında niye ben uzun videolar çekmiyorum? E, çünkü hesabınızı doğrulayın diyor. Ben de yapmak istemiyorum çok. E, o videoyu hani biliyorsunuz otuz iki, otuz bir mi otuz iki dakika. Onu hesabınızı doğrulayın çıktı. Ben de çıkmayacak sanmıştım ama çıktı. Ondan ben de en iyisi yapayım. Çok da uğraşmıştım ama öldüm.
Arkadaşlar bu arada Arm Tycoon üçe isim koymamışım. Onu fark ettim. Unutmuşum. Böyle yirmi yedi Kasım yazıyor. Onu nasıl düzelteceğimizi bilmiyorum. O arkadaşlar onu diyeyim.
Ten,
Hani ondan açan neden böyle oldu demeyin. Adam donuyor. Bine kadar çıkartacağım. Tamam ya, bir tane daha. Aa, bunlar ne? Bunlar daha hızlı. Bedava bize veriyordu oyunun ilk başında diyecektim. Veriyor. Vıt. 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 Bu hayalimden daha yüksek bir uçuş olacak. Tamam. Aa, doldurmadım. Özür dilerim. Böyle hemen geliyor ondan bastım. Fıy. Neyse bastık ya bugün canım en çok düşünmedim.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Hmm, yirmi beş. <laughs> Turbo. Turbo. Çabuk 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 kızlar. Şu, çabuk bir şey yapmalıyız. Roket alalım. Doğru. Roket her şeyi kurtarabilir. Öbürü bin liraymış ama. <laughs> En iyisi Mustafa'nın en iyisini tek bunu alabilir. Ee, dört beş yüz yapacağız. Hadi. Berk Pro elli sekiz. Arkadaşlar ben de robot istiyorum. Ha. Düşün ne oldu? Ben de robot istiyorum. Robotun tanesi kaç liraymış? Ben de biraz uğraşmayayım. Yüz elmas mı? Abi zam yapmışlar. elliydi. Yaz. Yaz zam yapmışlar ya.
<coughs> Anne olmadı. Kafamda bir şey uçuyor. Ha. Anne bu ne diyorum? <laughs> Üstü üstüne robot mu? Ve on iki, on dört dakika. Yeni hesaplamam on dört dakika. Son bir. Arkadaşlar bu arada nereye hiç abone olmuyorsunuz? Abone olmayı olun, abone olun, abone olun. Berk Pro'nun robotunu buldum. Arkadaşlar son açıyoruz. Ondan sonra hmm, ayrılacağım sizden. Şurada bastım.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
Hayır dur.
one.
Hehe beş. Bak tasarruf etti. Hayır. Hayır. Burada video bitiriyorum. Bye.